Merhaba. Bu videoda sizlere kış için 3 niş parfüm seçtim. Üçü de muhteşem ve iltifat bombası. Bir an önce başlayalım. İlk parfümümüz Memo Italian Leather. Tatlı, maskülen ve müthiş çekici bir koku. Vanilya, deri ve domates yaprağı notaları üzerine kurulu. Domates yaprağı bu parfümü çok farklı bir yere götürüyor. Piyasadaki tatlı vanilya kokularından çok çok daha farklı kokan bir parfüm. Muhakkak denemelisiniz. Tatlı, seksi ve maskülen. Bir sonraki parfümümüz Initio Oud For Greatness. Gerçekten bu da bir oud kralı. Piyasadaki en muhteşem oud kokusu. Kesinlikle ağacımsı, fresh, maskülen, gerçekten erkeksi bir koku. Güçlü bir koku. Hiç ud sevmeyenler bile bu parfüme bayılıyorlar. Muhakkak ama muhakkak denemelisiniz. Gelelim son parfüme. Mancera Tonka Cola. Bu koku insana gerçekten mutluluk veriyor. Enerjinizi yükseltecek bir parfüm. Mesir macununun hafif kolalı koktuğunu düşünün. Ama basit değil. Gerçekten zengin kokan bir parfüm. Enerjik bir parfüm. Özellikle genç arkadaşlar muhakkak ama muhakkak denemelisiniz. Eğer kış için parfüm bakıyorsanız bu 3 parfümü denemeden geçmeyin. Lütfen kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın.